T V ayarlarınızda oynamayın, maç devam.
Kritik bir maç başlıyor.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruş. Mükemmel bir gol. Güzel şut. Direkt. Ağları deldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kale direğini akıllıca kullandı. Yerden sert vuruş ve gol. Maç bol gollü başladı. Maç şimdi üç üç. Yerden bir şut. Yok böyle bir gol. Görünmez top. Göremediği topu kalesinin içinde buldu. Havadan vurdu. Skor beş dört. Ters yön özel gücü geldi. Süper güçler hala var. Hala skor değil. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş büyük kafa zamanı. Yerinde karşı süper güçler. Top ateşli top geliyor. Bomba kullanıldı. Oyun küçük değil, büyük. Büyük. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Maçı yarıladık. Direğe çarptı. Vurdu ve gol. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kalesini mükemmel savunuyor. Kale önünde savunma yapıyor. Allah'ım gol! Ve top yağıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Çoğalan toplar gol getirdi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O nasıl bir şut? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Gol geldi. Gol geldi. Yine alt tarafa doğru. Allah'ım gol. Kafa vuruşu geldi. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. İki oyuncu kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçta son beş saniye. Çivi gibi çaktı. Ceza sahasına doğru doksan saniye sona erdi. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseklik kazandı. İlk gol geldi. Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel şut. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. İki oyuncunun da refleksleri çok iyi. Durum üç iki. Çok zevkli bir maç oluyor. Havadan vurdu. Topu kafasında sektiriyor. Havadan vuruş. Ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Boşa bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Süper bir gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Sürekli doksanı görüyor. İşte bu kadar. Topu süre yön şaştı. Top direği yaladı. Havadan vurdu. Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi. Çivi gibi çaktı. Gol olup yağıyor. Yukarıdan gol peşinde. Direkt. İnanılmaz bir gol. Ne bu çift gol. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Aman Allah'ım, top nerede? Top iki taraf arasında gidip top ağlarda ve gol. Bu top süper gücü geldi. Büyük büyük kafaya karşı klon. Aman Allah'ım. Gol işte. Büyük ar toplar çoğaldı. Maçta yavaş yavaş sonlara işte gol. Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Sürekli doksanı görüyor. Acaba oyuncular son ağları deldi. Her yer küçük kale özel gücü kullanıldı. Önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Son on saniye. Her an her şey olabilir. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir maç izliyoruz. Gözler artık hakemde. Maç sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Havadan vurdu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Top geçirmiyor. Harika savunma. Yerden gol peşinde. Tam doksana taktı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Örümcek ağlarını temizledi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Alttan gol amaçlıyor. Kaleci kalesine geçti, klon geldi. Kafa vuruşu geldi. Maç iki bir.
Vücudunu siper ediyor adeta. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Top yerinde durmuyor. Maç şimdi üç iki. Maç bol gollü başladı. Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. İyi vurdu. Şansını kafayla. Gol, gol, top filelerde. Ters yön. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Güzel bir kafa vuruşu. Fark çok değil. Rakip hala kaz. Fileleri havalandırdı. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kafayla şut çıkar ve top ağlarda. Top kayboldu. Hakem yaptı sandık ama değil. Klon kaleci basıldı. Süper güç yağmuru başladı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ceza sahasına doğru topu doksana astı. Her yer top. Doğru top kalede ve işte gol. Süper güçler hala. Yok böyle bir gol. Güzel şut. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kafa vuruşu geldi. Top kendi ağlarında. Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. Son on saniye. İnanılmaz bir gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Yerden gol peşinde. Maç bitmek üzere. Ağları da ve son düdük. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Skor iki bir. Ceza sahasına doğru. Şansını kafayla denedi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Rakibinin altında maç üç iki. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Havadan vuruş. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Direğe çarptı. Gol, gol, gol. Çift gol geliyor. Klon kaleci kullanıldı. Oyuncular klon kaleci basıldı. Havadan vurdu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Direkleri dövüyor. Savunmaya çekildi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Top geçirmiyor. Harika savunma. Ve gol!
Gol! Beraberlik için baskı var. İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol gol. Kafasını ters yön özel güç. Büyük kafaya karşı kaleyi küçülttü. Güzel şut. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Süper güçler hala var. Golü üstten arıyor. Durum beş dört. Top büyük kafa. Top mükemmel bir gol. Top süper güçlerin savaşı oluyor. İyi olan acaba topu kendi de mi göremiyor? Kale devasa oldu. Her an gol gelir. Aman Allah'ım. Büyük kaleye gol atam. Çift gol kullanıldı. Gol, gol. İki kere gol. Ve son on saniyeye girdik. Çok hareketli bir mücadele yaşadı. Tam doksana taktı. Rakibini şaşırtarak ya. Gol, gol, top filelerde. Son saniyeler. doksan saniye sona erdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.